bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde enkazdan dört gün sonra çıkarılan bir çocuğa su ikram etmişler. Ama çocuk su ve yemek ihtiyacım yok, yaşlı bir amca bana su da yemek de veriyordu demiş. Buna inanamayan insanlar beyin travması geçirdiğini düşünerek çocuğu hızla hastaneye götürmüşler. Ve doktor yaptığı birçok kontroller sonrası çocuğun vücudunda su kaybı olmadığını görmüş. Midesinde ise sekiz on saatlik yemek kalıntıları saptanmış. Ya Rabbi, sen ne büyüksün, sen nelere kadirsin. Ya Rab, yolumuz da sen, kapımız da sen, umudumuz da sen, çaremiz de sen. Mucizelerini gönder Rabbim. Ateş düştüğü yeri değil, hepimizi yaktı Rabbim. Dağıldık, topla bizi Allah'ım.